Arkadaşlar çok güzel bir oyun içerisinde tekrardan merhaba. Arkadaşım sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Göksin. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Şu anda park
Bayağı uzun zaman oldu arkadaşlar video atmayalı. Bu arada kim kazandı? Miraç kazanmış.
Öldüm.
Miraç kazanmış.
Öldüm.
Bravo Miraç sana.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başlıyor. Bakalım şimdi neler olacak. Evet, çok heyecanlı bir şekilde. Sence katil kim çıkacak bu sefer arkadaşım? Bu arada bu MM2'nin yeni versiyonu değil mi arkadaşım? Güncelleme gelmiş, harika duruyor.
Evet, güncelleme geldi arkadaşlar.
Evet, harika duruyor arkadaşlar.
Bünyo da bu arada yanımızda. Hoş geldin Bünyo.
Hoş geldin Binyo.
Evet, ben de buradayım. Hoş bulduk.
<chuckles> Evet, ben de buradayım diye.
Hoş bulduk. Katil olursam acımam abla.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım savaşacağız. <laughs>
Şimdi çok kişiyiz arkadaşlar.
Ya.
O yüzden biraz katil olma şansımız düşük.
Hadi bakalım, çok heyecanlı bir şekilde bekliyorum.
Bakalım ne çıkacak?
Bütün arkadaşlarımız burada. Neler neler yaşayacağız arkadaşlar. Bakalım katil kim? Ay hadi.
Tık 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 tık. Of ya.
Af ya, masumum yine ya.
No.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani no.
Binyo katil sen misin yoksa? Doğru söyle bak.
Yok değilim. Vallahi değilim.
Ya bak ya korkuyorum.
Yoksa çok korktum abla.
Kim katil? <laughs>
Göksin gel gel, benim gizli sığınma yerim var burada. Gizli yer.
Neredesin neredesin? Ben şu anda aşağıdan tünelden geçiyorum.
Ama söylersem herkes duyacak. Gel.
Abla ben Mirsun abiye güvenmiyorum yalnız, haberin olsun.
Gel gel.
Aa, hiç güvenmiyorum bak.
Aa,
Aha doğradı dur.
Bak ben buraya saklanıyorum.
Oo, Miraç katil gene abi. Miraç katil. PUBG katil, Miro katil.
sen de saklandın.
Ben öldüm.
Arkadaşım tost oldun resmen ya.
<chuckles> Gel böyle yan yan yürü.
Ben öldüm.
Heh.
Aa geldim şu andaki.
Tam burada bekleyelim bence ya.
<laughs> Tamam bekleyelim.
Abi bacon saçlı katil, haberiniz olsun. Bacon saçlı. Cüssesi biraz geniş.
A, ben zaten çıkamıyorum Göksin, sen beni engelliyorsun.
Hadi gel arkadaşım. Ay bir şey söyleyeceğim. Katil hangisiydi Binyo? Oo, ay
Aa abla
Gaming.
ay.
geniş cüsseli bacon saçlı. Oo
Gördüm.
A!
önümde kaç.
Of! Ben gittim ya.
Ay peşimde. Ay, ay benim de kafamdan bıçakladı.
Aa.
<laughs>
Son anda öldün abla ya.
Kim kaldı?
Ya
Bak Arzu var.
Arzu Pro şu anda devam ediyor.
Bir de Miraç var herhâlde.
Oo, yok Arzu kalmış sadece. Arzu kurtul lütfen. İnanamıyorum ya.
Yok ya, bu arkadaş güzel oynuyor Göksin bence.
O zaman arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Katil Miro kazandı. Çok güzel oynadı ya, bravo. Ne çabuk herkese işini bitirdi ya maşallah, ha, iyi oynamış. Evet, sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Sıradaki oyunumuzda acaba katil kim olacak ve neresi çıkacak?
Ha, gelin haritaya oy verelim gelin.
Tamam hadi arkadaşlar koşalım, haritayı seçelim.
Yeni haritaları seçelim.
Neresi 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 neresi? Ben şeyi çok beğenmiştim.
Hımm.
Neresiydi o?
Bence ofis. Ben ofis istiyorum.
Ben buraya geçtim.
Yeni harita çıkmadı ki. Hepsi şey ya. Hepsi eski haritalardan herhâlde.
Aa, eski harita ama neresi çıkacağı belli değil.
Abi bak ben yere oturdum. Ben yere oturdum.
Onu nasıl oturabiliyorsun ya? Ben oturamıyorum.
Abi şimdi bu shop'ta emojis kısmı var. Oradan alıyorsun.
Hımm.
Bünyo kralsın ya.
Prosun valla.
Kim katil? Inno. Aha ben 100 levelim ama abla ondan olabilir mi? Gerçi son level olmuşum ben.
Maşallah. Bünyo bu işte kral olmuş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada ben masumum. Söyleyeyim onu.
Ya ben hep masum olmaktan sıkıldım. Bir gün de katil olayım ya. Hayır. Aa, bir şey söyleyeceğim. Acaba katil kim? Sen misin? Doğru söyle ya. Mirson bak sana güveniyorum ama.
Ha, Göksin sensin ya.
Aa abla gördüm katili. Beyaz saçlı kız, beyaz saçlı kız.
Beyaz saçlı mı? O zaman burada duruyorum.
Beyaz saç.
İzliyorum onu. Hey arkadaşım beni düşüreceksin. Ay arkamdaymış katil. Ben bunu niye görmedim ya? Arkadaşıma bakıyordum bak. Neyse sizi izliyorum şu anda. Bakın heyecanlı bir şekilde.
Ben de öldüm bu arada.
Oo bünyeye bak, keyfinden pizza yiyor bile.
Ya ben hareket etmeyi unuttum.
<laughs>
Dur bakayım, beyaz saçlı kızı izleyeyim hemen.
Dur, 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 dur.
Elif.
Oo Elif'in bıçağı harika ya. Şuna bak, rengarenk. Bir yeşil, pembe, mavi hepsi oluyor. Mükemmel. Ya Elif ya bana bıçak ver. Çok güzel <laughs> bıçağım varmış. Bayıldım. Bakalım.
RGB bıçak herhâlde Elif'in bıçağı.
Evet güzel bir bıçak.
Hadi, hadi Elif. Dur.
Oo, hadi hadi Arzu kaçıyor şu anda. Arzu kaç. Arzu yakalanmak üzere. Arzu tıt tıt tararara, gitti Arzu.
Yakalandı mı?
Bir şey
Evet şu anda
Tamam.
diyeceğim.
Elif tırmanıyor.
Ben tabanca arıyorum. Tabancayı arıyorum ama tabanca yok ortalıkta.
Ben bakıyorum tabanca nerede?
Yine mi dünyadan aşağı düştü ya?
Ya tabanca kimsede yok bu arada. Bakıyorum herkese.
A, gitti. Reis Pro gitti.
Şu anda katil geliyor. Üst kata doğru çıkıyor.
Aa geliyor. Geliyor, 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 geliyor.
Hayır arkanda.
Arkanda.
Öldüm ya.
Darararın, darararın.
Bünyo da gitti arkadaşlar.
<laughs> Evet bakalım bakalım geliyor.
Maalesef. Bakalım. A, orada, orada, orada.
Aa, ne oldu? İkisini inanamıyorum. Bu kız çok iyi oynamıyor mu?
Ana. Bıçak Koray'daymış ya, silah, tabanca.
İnanamıyorum ya. Çok iyi oynuyor.
Bir kişi kaldı.
Bir kişi mi kaldı? Bakayım. O orada çok güzel saklanmış ha.
Evet.
Allah'tan canlı yayında değilim yoksa görürdü.
Söyleyeyim mi?
<laughs>
Söyleyeyim mi? Çimenlerin içinde.
Ne? Çimenlerin içinde mi?
<chuckles> Ha, bu demin katil olan arkadaş Miraç.
<laughs> Aa görmedi. Bak arkasından kaçtı Elif'in ha. Hiç görmedi. Geliyor geliyor. Kaç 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 geliyor. O nereden sıkıştıracak?
Kaç kaç Miraç.
Bak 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 bak. Karşısına çıkacak. Kaç geri yap geri geri geri.
Ama tabancayı alması lazım ya.
<laughs> Tabanca tabanca aşağıda.
Tabanca hemen alt katta ya.
Hop.
Oo, ikisi de var mükemmel oynuyor ha.
Bence alır onu.
Bakalım kim kazanacak?
Güzel atladı bu arada.
Kim kazanacak az sonra. Bakalım.
Hadi Miraç, hadi Miraç. Zıpla zıpla.
Hadi Miraç. Hadi Miraç zaman azalıyor Miraç.
Yukarıda.
Al silahı çabuk. Katil
Atlamazsa bile biz kazanırız.
Hadi bakalım. Bence yapabilir ya. Hadi bakalım cesaretli ol.
Bence Elif atlayacak şeyden, asansörden içeri. İçine doğdu Elif'in.
Evet. Evet.
Gidiyor.
Oo.
<laughs> Gördü gördü gördü.
<chuckles>
Darararın.
Ya,
Kazandı.
Dararın.
öldürdü.
Elif bravo. Tebrik ederiz Elif. Çok güzel oynadın bravo. Ya oyuncular mükemmel ya.
Tebrikler.
Gerçekten çok iyi oynuyorsunuz arkadaşlar. Bakalım. Daradadıt.
Şu yeni mekânları seçelim ya.
Elif.
Bak güncelleme gelmiş, onları da görelim.
Evet. Bakalım arkadaşım neler var. Yeni güncelleme gelmiş. Ben bu güncellemeyi daha hoşuma gitti. Beğendim. Şu hastaneyi merak ettim.
Banka var.
Ama hastanede oynuyorduk zaten değil mi? Yok.
Hastane vardı ya hep.
Ya vardı da belki yenilenmiştir.
Bu arada hava... Abla hava çok sıcak, ben dondurma yiyorum. Bak.
<chuckles> Dur.
<laughs> Daha demin de pizza yiyordun. <laughs>
Ben de bakacağım ya. Ben de dondurma yiyeceğim. Ama param yok.
Ya ben de...
Emojis bölümünde abi.
<unintelligible>
Emojis bölümünde.
Evet, param yok.
Ya bana da verin, bana da verin.
<chuckles>
Oh mis gibi dondurma. Oh.
Al ben de yumurta yiyorum hem de renkli renkli.
Hadi artık katil olmak istiyorum, yeter ya.
Ben bile katil değilim.
Katil kim? Ben korkuyorum. Hemen beni almayın ya. Buradaki arkadaşlar mükemmel oynuyor.
Bence katil burada herkesi öldürecek şimdi. Katil burada bence.
Şimdiden bir istiyor ki abla katil.
Evet.
<laughs> İnşallah değilsin ya.
Katili gören söylesin.
Aha öldü.
Katili gören. Aa!
Miraç katil.
Miraç mı?
Evet. Benim yanımda bir tek o vardı, ben öldüm yani. Nasıl olabiliyor? A, bir dakika.
Hayır.
Miraç kalmamış ki.
Hayır, Berat katil. Aa kaç.
Evet, Berat katil. <chuckles>
Abla hadi Berat burada.
Aa, öldürdüm ama yanlış kişiyi mi öldürdüm? Hayır ya. Yanlış kişi öldürmüşüm arkadaşlar.
Göksin nasıl becerdin ya? Berat var ya.
Ya arkadaşım iki kişi vardı yan yana. Yanlış konu vurmuşum. Neyse silahımı alın. Ben dışarıdayım. <laughs> Neyse almış arkadaşım. Tamam. Kim olduğunu söylemeyeceğim. <laughs>
Ben söyleyeyim.
Koray almış. Beni vurma sakın.
Evet, <chuckles> Koray aldı.
Dur dur.
Beni vurmayın.
Katil karıştırdım ya. Katiller hep birbirine <laughs> benziyor.
Katil Berat.
Berat. Yakalayacağız seni Berat. Katil Berat'mış.
Okulun çocuğu katil.
Koray.
<chuckles>
Allah'ım Berat'a tatlı çocuk dedik, şimdi katil çocuk oldu.
<chuckles>
Allah o kadar karışıktı ki kimi vurdum bilmiyorum. Aa vurdum dedim, kendim gitmişim. <laughs> Oo.
Ya, herkes
Evet.
Biri gitti lan oradan.
gidiyor. Panda da gitti.
Evet, birini öldürdü. Birini öldürdü.
Akif Mert kaldı.
İyi, bakalım ne olacak, neler yaşayacak.
Nisa var.
Daha var ya.
Bünyo var, Koray var. A, arkadaşlar daha varmış ya.
Daha var ya. Ben hemen öldüğüm için direkt şu oyun bitti sandık ama <laughs> en başta gittim.
4 kişi var daha. Ben Bünyo'yu hep sanıyorum ki sen oynuyorsun hâlâ orada.
Mia benim
<laughs>
Senin
kardeşim olduğu için beni simgeliyor. O iyi oynayan, ben kötü oynayan.
Senin kılığına girmiş.
<laughs> Hadi Binyo. Aa geliyor katil. Kaç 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 kaç.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kim? A! Silah kimde? Helal olsun. Bünyo tak dedi bitirdi işi
Ben de.
Oo.
ya.
Bünyo'yu görüyor musun? Bak zafere ulaştı ve dondurmasını yiyor. Darararın. <laughs>
Tıt dırırıt tıt tıt.
Çok sıcak, koşturdum koşturdum terledim.
Vallahi bir elinde bir dondurma, diğer elinde de işlemler. Vallahi maşallah nasıl yapıyorsun bu işleri? <laughs> Sıradaki oyunumuz başlıyor. Darararım.
Arkadaşlar özel sunucuda oynayınca herhâlde şey almıyoruz, değil mi?
Ne?
Event'lerden falan yararlanamıyoruz.
Evet abi ya, onu ben de geç fark ettim. Maalesef yaranamıyoruz.
Evet.
Tıt tıt tıt. Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Sıradaki oyun başlıyor ve heyecanlıyım.
Demek ki yaz geldiği için buraya hep sörf tahtaları koymuşlar.
Ya katil olmak istiyorum ya. Katil olmak daha zevkli.
Vay be! Hop.
Kovalayan yok Allah'tan. <laughs> Şerif oluyor da kendimi göstermem bakalım.
Hadi bakalım.
Of ya hep yeter ya.
Ya yeter ya, yeter ya, of!
Of ya hiç katil olmuyorum. Bana ne, bana ne.
Arkadaşlar bu ne ya?
Innocent oldum maalesef.
Bu sefer hep saklanacağım. Beni hemen öldüremeyeceksiniz. Aa, gizli bir yer buldum gibi. <laughs> Bu ne ya? Ateş ediyor birisi bir yerden.
Dur ben bir yere saklandım çok gizli.
Neredesin? <laughs> Çok mu gizli?
Göksin. Evet.
Ben de saklandım.
Gel seni çok Bir dakika ya, katili gördüm sanki.
Katil kim? Kız mı erkek mi?
Burada, burada.
Saçı ne renk?
Bir dakika. Tam şu an kestirmeye çalışıyorum katilin kim olduğunu.
Ben...
Aa gördüm. Gördüm gördüm. Pembe saç, böyle rengarenk saçları var.
Aa, tam da önümdeymiş. Ben kaçayım ben vallahi.
Kafasında çiçek bantları var. O katil.
Hayır. Ben gördüm onu. Ama beni yakalayacak gibi geliyor. Hissediyorum.
Silah nerede, silah?
Nisa'da silah abi.
A, burada, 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 katil burada.
Nerede? Nerede?
Gel gel.
A! Öldüm ben ya.
Ya öldün mü? Sen beni izlesene.
Oo burada. Şerif yukarıda. Şerif yukarıda.
Bir dakika izliyorum. Arkadaşlar Arzu
Dur ben yanına geldim.
Oo.
Oo, yanına geldim. Bak aralardan saklana saklana <laughs> en sonunda kurtuldum.
Vurdu vurdu.
Dararara, zafer.
Kim vurdu? Nisa vurdu.
Tık tık tık.
Tebrikler.
Nisa. Tebrik ediyoruz Nisa. Bravo. <laughs>
Nisa vallahi oynuyor ya, güzel oynuyor.
Alır. Ayıcık alır. Göksin ablasına ayıcık vereyim mi demiş. Alır. <laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Göksin ben de halay çekeyim mi? Dıt dırırırıt tıt tıt tıt.
Tıt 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 tıt. Ben de oynayacağım. Bir şeyler oynayayım bakayım. Tıt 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 tıt.
Bak Berat'la halay çekeceğiz şimdi. Dıt tıt dırıt tıt.
Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt.
Evet.
Takasları kabul et demiş. Kabul ettim. Kabul. Teşekkür ederim. Bana çok güzel bir ayıcık yolladı.
Bakayım.
Elif çok güzel, kabul ettim. Emin misin de eminim dedim. Teşekkür ederim. Aldım. Teşekkürler.
Abi yine mi innocent ya?
Evet arkadaşlar niye biz hep masum çıkıyoruz ya?
Uf.
Ben bıktım.
Ben anlamadım bir şey.
Ya ben de masum çıkıyorum ya. Bir gün katil çıksam ne olur ki? Öleceğim. <laughs> Büyük ihtimalle öyle oluyor. Hadi bakalım. Ya doğru söyleyin ya. Katil değilsiniz değil mi? Onu... Aa, ya beni kandırdın.
A!
Arkadaşlar büyük katil beni kandırdı.
Bünyo beni de kandırdı. Senin tam arkandaydım Göksin. Geldi beni bıçakladı.
Evet, Bünye 2000.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar kaçın, Bünye katil. İkizim katil.
Bünyo katil. Kaçın.
İkizim katil arkadaşlar, kaçın.
A, bak Şerif silahını burada düşürmüş. Vur onu. Vur Şerif. Hadi Şerif.
Tarararım, tarararım. <laughs> Hadi hadi kurtulun arkadaşlar. Katil Bünyo.
Ah be.
Beni kandırmasaydın katil olduğumu söylemeyecektim ama söyleyeceğim. <laughs>
A, vuruldu ya.
Ya göremedim, arkama bakmadım ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Oo, tebrik
<chuckles>
Evet, son anda.
tebrik. Helal ki. <laughs>
Son anda vuruldum.
Bım bırı bım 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 bım. Bım bırı bım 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 bım.
Tıt tıt tırıt tıt tıt tıt. Evet, yeni oyuna başlıyoruz tekrardan. Bakalım neler neler olacak. Bu arada arkadaşlarım, hepinizi çok seviyorum. Hepsi burada, bütün arkadaşlarım. Discord'daki arkadaşlarım, abone arkadaşlarım, hepiniz buradasınız.
Evet arkadaşlar, Discord'a katılırsanız böyle beraber oyunlar oynayabiliriz bu arada.
Tamam. Burada ayıcığı takar mısın demiş.
Tamam. <chuckles>
Ayıcığı nasıl takacağım peki? Ben hiç böyle birisinden alıp da böyle sırtıma böyle şey hediye takamadım, bilmiyorum.
Göksin 2'ye ya da 3'e basacaksın herhâlde.
Öyle mi? 3'e bas.
Ya da yok. Inventory var ya.
Ha, oyun başladı ya.
Ama evet, oyun başladı arkadaşlar. Bu arada güncellemeyle alakalı hiçbir şey göremedik ha. Haritalar değişmiş, yaz güncellemesi gelmiş, toplar gelmiş.
Abi bu tur bitince ben sana gösteririm. Nerede güncelleme olduğunu biliyorum.
Ona bir bakalım ya.
Tamam. Ay, başlıyoruz. Daradadın, daradadın. Bakalım katil kim? Ya ben masum olmak istemiyorum artık. <laughs> Hadi bakalım neler olacak.
Dur dur. Katil Bünyo sanki.
Ben değilim, ben değilim. Innocent'im ben.
<chuckles>
Vallahi değilim bu sefer ya. Çoktan öldürmüştüm.
Ama ben elinde bir şey gördüm Bünyo'nun. A!
Ben gidiyorum vallahi böyle kafama göre, katil kim bilmiyorum.
Katil.
Kim katil?
Katil değilmiş ya.
Ya katil kim?
Öldü mü? Ben ölen kimse görmedim daha.
Bir kişi ölmüş.
Yo, ben bir tane gördüm. Yerde yatıyor. Yatıyor o Bir de geliyor arkamda.
2 kişi öldü. Geliyor katil arkanızda.
Nereye çıkmaz sokağa girdim sayende arkadaşım ya. Nereye soktun bizi?
<chuckles> Göksin, ben de çıkmaz sokağa girdim.
Hayır. Beni öldürme küçüğüm daha. Ya of ya, beni öldürdü.
Şerif kim? Şerif kim?
Şerif bakıyorum şu an arkadaşım, izliyorum ben.
Şerif Bünyo. Şerif Bünyo. Dur ben sana çekeyim Şerif, sen vur onu.
Tıt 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 tıt. Bakalım.
Ah, altından geçti buradan şimdi onu.
<chuckles>
Ha, buldum. Evcil hayvanlar, oyuncak. Onayladım.
Hadi.
Abi kaç kaç.
<chuckles> Dur ben şuradan fake atacağım.
Kaç. Oha, üstünden geçti.
Oo, fake attım.
Fake attım.
Ah be!
Ya.
Abi çok yavaş sıkıyordum ya.
Bunu neye giremedim ya?
Nasıl vuramadım ben?
İsmine gir diyor. Kendi ismimi mi gireceğim acaba?
A! Vuracağım, vuracağım, vuracağım.
Tıt tıt tırıt tıt.
Abi vurursun hadi.
<chuckles>
Oy!
Aa.
Tın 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 tırın.
Ya ben şu ayıcıya geldim ama giyemedim herhalde ya da giydim mi bir bakacağım. Onayla dedim ama. Yine mi giyememişim ya? Ayıcı aldım ama elime.
<clears throat> Eline alabiliyorsun Göksin. Diyemiyorsun ki.
Ha öyle mi? Tamam. Arkadaşım.
Hangi güncellemeler var? Ne var güncellemede?
Abi şimdi ben sana göstereyim. Evet o bu adamda bir şeyler var abi bak. F'ye basıyorsun event çıkıyor işte.
Bakalım. Hımm.
Diyor toplarsan bu silahları vereceğim diyor. Ve bir tane de kutu var işte.
Şey gibi yumurta eventi gibi o zaman böyle toplaya toplaya gidiyorsun.
Onları da toplardan açıyorsun. Aynen aynen.
Ama tabii özel sunucularda yok arkadaşlar maalesef.
Evet ona ben.
Toplayamıyoruz. Herkese açık sunucularda toplayabiliyoruz. Bu bilgiyi de verelim. Göksin?
Yes arkadaşım.
Hadi bakalım.
Ya masum çıkmak istemiyorum.
<chuckles> Ya ben de ya.
<laughs> Hep masum masum çıkıyorum.
Sıkıldım artık masumluktan.
Hadi bakalım neler olacak?
Bak ben de böyle demiştim katil çıkmıştım abi. Sen misin katil?
Yok ben değilim yine ya.
Yok, katil olsam çoktan öldürürdüm ki herkesi.
Öf. Geliyor geliyor.
Ben Göksin'in peşinden gideceğim.
Ya katil sen korkuyorum bak. Sen katilsin.
Ney?
Ben öyle hissettim.
Yo.
Arkadaşlar katil bence arkadaşım Mirsun. Mirsun sensin katil.
Merhaba.
Sensin.
A!
Sensin bence.
Şerif nasıl öldü öyle? Başkasını vurdu arkadaşlar Şerif.
Hayır katil sensin. <laughs> Bence katil sensin. Ya.
Ya Göksin katil olsam ben çoktan doğramıştım hepinizi.
Ya korkuyorum.
Katil şu an sinsi planlar yapıyor.
Peki, abla sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen ben... Evet.
Abi 2 saat beni takip ediyor.
Evet beni takip ediyor, beni öldürecek.
2 saat arkamda.
Ya beni niye vuruyorsun?
Evet oymuş katil.
Hey!
<chuckles> Oymuş katil.
Kurtulduk. Kurtulduk.
Öyle yedirdim.
Ya of.
Ben dedim katil abidir diye. Çünkü direkt belli ediyor.
Ben dedim. Ya abla
Ya bir kişiyi öldürseydim
<laughs>
Allah aşkına.
bari ya.
Dur dur tut tut.
Bak abla sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar da olmaz ya. Bir tane odadan içeri giriyorum. Bir bakıyorum abi hemen arkamda.
Evet arkamdan dolaşıyor abi sürekli.
Ama bari bir kişiyi vursaydım arkadaşlar. Nereden bildiniz ya?
<laughs>
İlk defa ben katil oldum.
Bakalım ben olacak mıyım? Bu sefer belki olurum.
Bence bu tur panda katil olacak.
Hadi bakalım. Tur başlıyor arkadaşlar.
Darararın. Oy, başlıyor.
Hâlâ başlamadı. <chuckles> Başladı.
Hadi başla başla başla. Başladı. Of! Yine geldim ben oldum ya. Hep masumum ya.
Ne oldun Göksin?
Masumlukla. Masum masum masum.
Katil mi oldun yoksa?
Keşke katil olsam ya. Of, hiç olmuyorum ya.
Hı hı. Bak sesi kesildi Göksin'in arkadaşlar.
Arkadaşlar ben değilim. Eğer Şerif beni vuracaksa kendisi gider.
A, katil arkada.
Geliyor. Ben dedim ben katil değilim diye. Ya korkuyorum. Nerede? Aa, nereden?
Abi Berat katil.
Göksin kaç kaç. Berat.
Berat katil. Beni öldürdü.
Bir dakika, Berat bu değil.
Şu an silahın başında.
Berat'ın kıyafeti farklı.
Bir dakika. Nerede o zaman?
Yok yok abi Berat Berat.
Nereye saklanacağız ya?
A, bir dakika yok. Berat değil mi? A, Berat!
Aa, önümdeymiş,
<chuckles>
Berat Berat.
önümde. Az kalsın yakalıyordu.
Oh
Oh
Uy.
be!
be, son anda peşimize gelecekti ya.
Berat gitti.
<laughs>
Görüyorum katili yani. <chuckles> Vay be.
Darararıt. Bakalım şimdi sırada kim olacak? Hangi şanslı katil olacak? Bakacağız, bakacağız. Herkes bekliyor heyecanla arkadaşlar. Herkes burada. <laughs> Ben de buraya çıkayım bari. Binyo, binyo. Kafandayım.
Göksin ben de senin kafandayım.
Kafamda mısın bir bakayım göremedim. Ha evet.
Hadi bakalım.
Ben katil olamam orası kesin.
Abla, abi sizin fan tişörtü yapabilirim. Yapabilirsiniz. Tişörtümü giyebilirsiniz arkadaşlar, alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum bu arada. Aslında öyle olsa daha güzel. Herkes aynı tişörtle birlikte. <laughs>
Arkadaşlar bu arada tişörtleri yenileyeceğim ben ya. Değil mi? Daha güzel yapalım.
Evet. Evet arkadaşım. Direkt şey yaparız ya istiyorsan. Yeni Göksin'i, yani şu andaki stilimle, eski stil değil de.
Hı hı.
Öyle yaparız.
Böyle güzel renkli bir tişört yaparım ben.
Tamam. Tamam Mirsan abicik. Ya katil kim? Ben katil olmak istiyorum artık ya. Hiç katil olmuyorum. Bir katil olsam da böyle.
A, bir dakika katil burada, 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 burada.
Kim kim?
Bir kesin.
Kim?
Kim o?
Sarı böyle sarı saçlı bir kız.
Aa gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
Küt saçlı, küt.
Gördüm, ben kaçıyorum şu anda.
Arkandan geliyor Göksin bu arada.
Ya deme öyle, korkuyorum. Ya yok.
Vallahi arkandan geliyor.
Ya hayır.
Ama biraz yavaş koşuyor sanki bu arkadaş.
Ya korkuyorum şu anda, benim yerimi bulmaz inşallah.
Şu an bataklıkta koşuyor Göksin.
Baksam mı?
Aa gördüm onu.
Öldüm.
A! Ama ben sana dedim bataklıkta koşuyor diye.
Hayır.
Niye kaçmadın?
Ama ben saklanmıştım. Gizli yere gitmiştim. Beni buldu ya.
Ay dırıt.
O kadar koşturmanın arasında acıktım ya. Biraz kurabiye yiyorum ben.
Olur arkadaşım ye. Oo sen bugün dondurma, pizza, kurabiye her şeyi yiyorsun.
Vallahi yiyorum, acıktım ya. O kadar koşturmanın arasında.
Tıt tıt. <laughs> Evet, oyunumuz çok güzeldi arkadaşlar. Çok güzel, zevkli bir şekilde bir oyun oynadık. Güncelleme harikaydı. Yeni yeni yerler keşfettik. Arkadaşlarımız birlikte güzel güzel oyunlar oynadık. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Sizler mutlu oldunuz mu?
Evet, ben gayet mutluyum yani.
Evet. Ben mutlu oldum.
Bir dahaki videoda
<chuckles>
Ben de
görüşmek üzere arkadaşlar. O zaman hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.
Baybay.
Göksin'in dünyasına hoş geldiniz.
Hoşça kalın.
Bay bay. <laughs>
Göksin'in dünyasına hoş geldiniz. YouTube kanalında her şey keşfederiz. Roblox oyunları ile eğleniriz. Her an mutluyuz, hep güleriz. Bilinmeyen dünyalara gidelim birlikte. Maceraya.